Evet sevgili izleyicilerim, altı Şubat depreminin birinci yıl dönümünde Adana Şehir Hastanesi'nde e, bir anma programı düzenlendi efendim. Biz de oradaydık efendim. Buyurun.
Sayın İl Sağlık Müdürüm, Sayın Başhekimim, değerli yöneticilerim ve mesai arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. Tam bir yıl önce bugün yaşadığımız asrın felaketinde kaybetmiş olduğumuz deprem şehitlerimizi anma etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Tam bir yıl önce bugün tarihimizin en büyük felaketlerinden birini yaşadık. Dünyada eşine rastlanmayacak iki büyük deprem ardı ardına Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Malatya, Gaziantep, Şanlıurfa, Osmaniye, Kilis, Elazığ, Diyarbakır ve nihayet Adana ilimizde birçok yuvaya ateş düşürdü.
Göçük, dışarı ayaz, örtüldü yağan karla bembeyaz. Gayrı gelmez bu memlekete yaz, eksi on altıya döndü Elbistan. Kimisi canının derdine düştü. Haberi duyanlar her yerden koştu. Gözyaşı sel gibi gözlerden taştı. Yıkık virane döndü Elbistan. İsmail Hoca'dan, Muhtar Serhat'tan kara haber geldi eş ile dosttan. Utanır olduk nefes almaktan, koca bir kabristana döndü Elbistan. Yükledik göçümüzü elde ne varsa, yalan oldu ev, bark, tapu ve arsa. Gayrı yokuz eş dost bizi ararsa, ışıkların bir bir söndü Elbistan. Hırsızlar dolaştı sokak caddede, görenler sövdüler yedi ceddine. Seni talan etmek kimin haddine, sahipsiz yurda döndü Elbistan. Ne büyük nimetmiş bir sıcak yemek, bir dosta selamun aleyküm demek. Bulamaz olmuştuk su ile ekmek, hepimizin içi yandı Elbistan. Terk ettik sılayı gözyaşı ile, dönüp arkamıza bakmadık bile. Kalanlar Allah'a emanet ola, aklımız fikrimiz sende Elbistan. Ceyhan nehrini köprü başını, göz bebeğin olan pınar başını, şimdiden özledik toprak taşını. Ne olur bir gün bize dön de Elbistan, ne olur bir gün bize dön de Elbistan, dön de, dön!
Maraş, Maraş'ta derler uyanman. Bu nasıl Maraş? Bu nasıl Maraş? Al kızın içinde can veren kardeş. Kardeş kalk gidelim. Yoldaş kalk gidelim ay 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 ay. Bizim eller hırçınlıdır geçilmez. Yollar çamur kurusunda gidelim. Buralardan gidelim ay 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 ay. Ufak taşınla da uyanman aman. Bina yapılmaz. Valla bir ben ölmeyle kardeş, Maraş yıkılmaz. Yollar çamur, yollar çamur kurusunda gidelim. Lale sümbül büyüsünde gidelim. Kardeş gidelim ay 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 ay.
Limandır liman, beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.
Atakan, Mülkiye, Mustafa, Abide, Doruk, Aras, Özgür, İbrahim, Mehmet Arif, Perihan, Ali, Nehir, Havva, Hayal, Pamir, Elvin, Havin, İzcan, Asya, Serin, Bedriye, Ecem, Duygu, Sahil, Ayhan, Mert Niyazi, Lavin, Osman, Hasan, Kaan Selim, Evren, Fahri, Nazife, Selin.
Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Nedir şimdi bildim, Muhittin eder Hak kadir. Görülür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir. Görülür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan. İnanç nedir şimdi bildim, kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan. İnanç nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim.